Kısa adı Caferider olan ve bugünkü evrensel Aşura matem merasimini organize eden, Caferilik inancını tanıtma, Araştırma ve Eğitim Derneği Başkanı Sayın Hasan Babur Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Ey Ali gülzarına Reyhan Hüseyin, bir kəs anan canova qurban Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin.
Yüreğim yanıyor, eridi yağım. Viraneye döndü bu gençlik çağım. Yaprağı dökülmüş virane bağım. Güller beni Şah Hüseyin'e götürün. Güller beni Şah Hüseyin'e götürün. Türkiye Caferileri Lideri Sayın Salahattin Özgündüz Hocam, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sayın Süreyya Sadi Bilginç Beyefendi, Küçükçekmece'mizin değerli kaymakamı, Küçükçekmece'mizin kıymetli belediye başkanı, değerli konsolosum, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, basınımızın değerli üyeleri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, ekranları başında bizleri seyreden değerli canlar, hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Sadece İslam tarihinin değil, bütün dinler tarihinin ve insanlık tarihinin en acı gününü anmak üzere burada toplandık. Allah hepimizi Hazreti Hüseyin'in şefaatine layık etsin inşallah. Değerli Hüseyin dostları, değerli canlar, Hazreti Hüseyin'in bu duruşu, bu fedakarlığı yok edilmeye çalışılan İslam'ın tekrar Kerbela'da yeşermesine vesile olmuştur.
O yüzden Kerbela'yı anmak, İslam'ı zinde tutmaktır. Kerbela'yı anmak, Hak ile batıl savaşında Hazreti Hüseyin'in safında yer almaktır. İslam bugün dünyanın dört bir yanında yaşanıyorsa eğer, Kerbela çölünde toprağa karışan o kanların hürmetinedir. Hazreti Hüseyin'in hayatta tuttuğu bu din, bu yol, bu mesaj Şam'da Hazreti Zeynep ile insanlığa kavuşmuştur. Zeynep'siz bir Aşura Kerbela topraklarını aşamaz, tarihte yok olup giderdi. Bugün bir araya gelip Hazreti Peygamber'in ehli beytine gözyaşı döküp yas tutabilmemizi Hazreti Zeynep'in çektiği sayısız zorluklara rağmen kendi vazifesini bilip ona amel etmesine borçluyuz. Bizleri İmam Hüseyin'e bağlayan halkadır Hazreti Zeynep. Düşmanla sadece savaş meydanında karşı karşıya gelinmediğini ve bundan dolayı düşman ile mücadelenin farklı boyutlarda gerçekleştiğinin en bariz örneğidir Zeynep. Hazreti Zeynep, doğru söz savaş meydanındaki kılıçtan daha keskin olacağını göstermiştir bizlere. Hazreti Hüseyin'in meydandaki ve Hazreti Zeynep'in düşman karşısındaki gösterdiği direniş ruhu bizlere İslam'ın sadece dört duvar arasında yaşanacak bir din olmadığını, bir Müslümanın dini vazifesinin sadece namaz kılmak, oruç tutmak olmadığını göstermiştir. Ben Müslümanım, ben Şiiyim, ben Sünniyim, ben Aleviyim diyen herkesin vazifesi mazlumun yanında yer almaktır. Değerli Hüseyin dostları, Hazreti Hüseyin gece namazı kılıyordu. Ama izzet ve zillet arasında kaldığında kendi ve yarenlerinin canı pahasına izzeti seçti. Hüseyin olmak budur. Hüseyin olmak basiret ister, takva ister, mertlik ister, cesaret ister. Hüseyin olmak, yani Yezid ve Yezid gibilere biat etmemek, düşmanın yalan sözlerine kanmamak. Hüseyin olmak, yani ahireti dünyaya satmamak. Değerli canlar, direniş bizlere Hazreti Hüseyin'in mirasıdır.
Ne yazık ki tarihten ders almayanlar, Hüseyin'i felsefeyi benimsemeyenler, bugün eli Filistinli çocukların kanına bulanmış büyük şeytan Amerika ve yandaş Siyonistlerin yanında yer almıştır, onlara uşaklık yapmışlardır. Bunlar izzet ve zillet arasında zilleti seçmiş, makam ve mal uğruna Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de ölen çocuklara göz yummuşlardır. Hatta düşmana uşaklık etmişlerdir. Uyan ey Müslüman, uyan ey Müslüman, özgürlük düşmana gülümsemekle değil, düşman karşısında direnerek elde edilir. Hazreti Hüseyin zelil ve esir olarak yaşamaktansa izzet ve özgürlük için şehit olmayı tercih etti. Bilinmelidir ki Hüseyinsiz bir yaşam, Hüseyinsiz bir yaşamın sonu hüsran ve pişmanlıktır. Değerli Hüseyin dostları, konuşmamı tamamlarken bir iki teşekkürüm var, onu da bildirip huzurlarınızdan ayrılayım. Bizim güvenliğimizi sağlayan emniyet güçlerine, sağlık çalışanlarına, Evrensel Aşura programının bugüne kadar hazırlığında emeği geçen herkese saygılarımı sunuyorum. Siz Hüseyin dostlarını tekrar selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Lebbeyk ya Hüseyin!